Arkadaşlar, otomatik bilgi paylaşımında size sevindirici bir haberim var. Aldığım son bilgilere göre ee, Maliye Bakanımız Lütfi Elvan da bu işe el atmış, erteleme konusunda çalışmalar yapılıyor. Büyük bir ihtimalle bu hafta belki e, açıklama gelecektir. Özellikle Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika ve Avusturya için iki bin yirmi ikiye kadar erteleme olabilir. Diğer ülkelerde görüşülüyor. Biz elimizden geleni yaptık. Cumhurbaşkanımızın bu işe el atmasının ve iki bin yirmi ikiye kadar erteleme yapılmasının tek çözüm olduğu yönünde yazılı, sözlü ifadelerimizi iletebildiğimiz kadar her yere ilettik. Sizler de sağ olun. Ee, yani en son yaptığım videoda basbayağı yorumlar kısmında ilginç yorumlar geldi. Ee, bizleri de cesaretlendirdiniz bu yaptığımız videolar nedeniyle ki çok çoğu kişi açıklamalar sayesinde dilekçe yazmak, kişisel verilerin verileri koruma kanunu gibi veya avukatlara para kaptırmak konusunda bu konusunda dikkatli oluyorlar dediklerimizi dinlemişler. Çünkü biliyorsunuz bu konuda ne dilekçe ne de kişisel verilerin koruma kanunuyla ilgili bir yapacak bir şey yok. Bu konuda sizlere dilekçe yazmayı tavsiye eden ve para isteyen bunun karşılığında kişilerle den uzak durmanız lazım. E, avukatlar da gelin biz sizin işte sorunuz illa edin bize vekalet verin şeklindeki şey de bana göre normal değil. Niye normal değil? Kardeşim yöntemini gönder, göster, vatandaş bunu yapar. Adres değişikliği konularında da sorunlar oluyordu e, Türkiye'de. Bu konuda zaten gurbetçi fazla bilgilendirmediği için ne yapacağını bilmiyor. Ee, Avrupa'da da biliyorsunuz şu anda İngiltere dahil, Danimarka, işte Hollanda, İtalya gibi ülkelerde koronanın mutasyona uğraması nedeniyle uçuşlar falan her şey durdu. Yani gurbetçinin şu kalan yedi sekiz günde de Türkiye'ye gidip bir işlem yapması mümkün değil. Bu nedenle bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bekleyin dedim otuz Kasım tarihli yaptığım videoda. Bu işin tek çözümü Sayın Cumhurbaşkanımızın ben bunu iki bin yirmi ikiye kadar erteledim diye açıklama yapması. Yani tahminim bu konuda da Maliye Bakanı çalıştığına göre bir e, sevindirici haber sizler için gelecektir. Bunu size hemen bildireyim. Yani haberi aldığım birkaç saat oldu. Evet, şimdi de dışarı dedim güzel manzara olsun arkada çıkayım video çekeyim. Çünkü bazıları diyor ki niye böyle video çekiyorsun? Çünkü arkada manzaranın güzel olması lazım. Evde odada çekiyorsun beyaz duvar. Şurada arkada güzel Helsinki'den bir manzara evimin yakınında. Yani bir yirmi metre uzaktayım evime. Sizlere balkonumdaki görüntü arkada. Evet arkadaşlar.
Yani bu konuda otomatik bilgi paylaşımı konusunda Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika ve Avusturya için ümit var. Ee, İsviçre ve İngiltere biliyorsun onlar da bu sene paylaşılmayacaktı. Onlar için de olabilir. Ve e, diğer konuda gündemde yani Finlandiya, İsveç, Norveç, Danimarka, Macaristan, Rusya, Çin, Azerbaycan, Yunanistan, ondan sonra İtalya ve Kanada e, ile İspanya gibi birçok ülke, ülkenin içe, ülkenin de bu yıl paylaşılmaması yönünde isteklerimiz oldu. Bakalım ne yapacaklar? Biz inşallah onlar da buna dahil edilirse benim size bir şey bir şey söyleyeyim ben. Ben bu konuda iki bin yirmi bir yılında bir senemiz oluyor. Bir sene zaman oluyor milletin. Burada bunun nasıl basit bir şekilde yapılacağına dair, dair benim fikrim var. Bunu da hükümete ileteceğim. Ama önce şu ertelemeyi bir yapsınlar. Ben size çözümü kafamda. Ee, şunu da söyleyeyim. Ee, bu konularda tecrübeliyiz. Yani fikir ön, öne atmakta. Çünkü niye? Biz de öyle veya böyle siyasetin içinde olan bir kişiyim. Yani herkese ben her zaman söylüyorum. Kılıçdaroğlu'ndan sonra en fazla seçim kaybeden siyasetçiyim. üç belediye, iki milletvekilliği, bir de Avrupa Parlamentosu seçimlerinde aday oldum, kaybettim. Niye kaybediyoruz Finlandiya'da? Çünkü aday oy veriliyor. Gurbetçilerin sayısı fazla değil bizi seçmeye. Ama ne yapıyoruz? Tecrübemiz oluyor. Her girdiğimiz seçimde bir şeyler öğreniyoruz. Ve böylece ilerisi için, yani göçmenleri, gurbetçileri test, temsil etmek için adımlarımızı atıyoruz. Seçilmek önemli değil. Mühim olan siyasete girip bir şeyler öğrenmek. Burada öğrendiklerimizi ne yapıyoruz? E, hayatımızda kullanıyoruz. Böyle sizleri de güzel güzel savunuyorum. Evet. E, bu niye e, beni bazen bu adam niye böyle e, bizlere bilgilendiriyor diye soranlar vardır. Biz gönüllü olarak amacımız ne? Vatandaşı bilgilendirmek. İşi de biliyoruz. Dediğim gibi çözümü üretirim. Kafamda oluştu şu anda. Yani onu ileteceğim yetkililere. Yani iletirim mi? İletirim. Çünkü benim yazdıklarım öyle veya böyle Sayın Cumhurbaşkanımıza da ulaşmıştır. Bakanlara da ulaştı. Herkese. Videolarım da öyle. Bir de size söyleyeyim, şunu söyleyeyim. Bu konuda yapılacak tek şey ne dedik? Çözüm yolu Cumhurbaşkanımızın bunu iki bin yirmi ikiye kadar ertelemesi. Niye? Ya inceledim, inceledim, bakıyorum. Gurbetçi oraya gidiyor, o ona şöyle yap, böyle yap diyor. Adam perişan olmuş herkes. Ya bunun şu anda bitmesi mümkün değil. Çoğunun da bundan haberi yok. Burada şanslı kim? İşte Finlandiya'dakiler. Herkes biliyor. Çünkü niye ben video yaptım? Ama İsveç'te veya Danimarka diğer ülkelerde aynı durum yok. Almanya'dakiler biraz şey e, bilgilendirilmiş. Ya dünyanın her tarafında gurbetçileri var. altı buçuk milyon insan. Bunların çoğu bilgilenmemiş, bilgilendirilmemiş bu konuda. Yani şanslı değil Finlandiya gibi. Ama ne oldu? Ben e, elimden geleni yapıyorum. Şu anda videolarımın istatistiklerine bakıyorum. En fazla yüzde kırkla sonra bir ayda baktım. Almanya birinci sırada.
Yani anladınız mı yani? yüzde kırkla. Diğer her ülkeden seyredilmiş. Niye gurbetçi bu konuda bilgilendirilmemiş? Biz bunları bilgilendiriyoruz. Arkadaşlar ben çözüm yolunu buldum. Yeter ki iki bin yirmi ikiye kadar ertelesinler. Sizler basit bir şekilde bu işten öyle veya böyle bu seferlik atlatırsınız. Ondan sonra da kendileriniz dikkatli olmanız lazım. Ha burada şunu etmeyin ya, yok o vergi kaçırıyormuş bu kadar. Öyle değil bu konu arkadaş. Adam gitmiş para yatırmış on sene önce, makbuzu yok elinde, şu anda bir şeysi yok. Gelip hesabını vermek zorunda. Nereden geldi? Bana Finliler de aynı şekilde diyorlar. Türkiye'de yaşıyor. Diyor ki ben ne yapacağım orada, Türkiye'de bankada param var. Ya getirmiş yatırmıştır oraya normal parasını ama onun hesabından uğraşmak istemiyor. Çünkü vergiciye dert anlatmak çok zor. Ha, bir de bir insana bir şey yapıyorsan önceden uyarman lazım. iki bin on birde kanun imzalamışsın anlaşmayı. iki bin on yedide meclisten geçmiş. Gelmişsin iki bin yirminin Ağustos'un yirmi beşine, o zaman bilgilendirme yapıyorsun. Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından. Ya bunu niye Ağustos, Ağustos yerine Ocak, Şubat ayında yapmadı ki gurbetçi gittiği zaman Türkiye'de bir şeyler yapsın? Veya iki bin on dokuz yılında yapsan e, o elli üç ülkedekiler de bir şey yapar. Nasılsa Norveç'le Letonya'nın iki bin on sekiz bilgilerini paylaşmışsın. E ondan sonra bahar açıklama yap. Yani Yurt Dışı Akraba Toplulukları Başkanlığı uyumuş. U E T D uyumuş. Türkiye'nin yurt dışı temsilcilikleri uyumuş. Ondan sonra yani MÜSİAD bile yurt dışında bu konuda bilgilendirme yapması lazım. Onlar da uyumuş. E ne oluyor? Sonuçta olan gurbetçi oluyor ya. Hacı amca seksen yaşında nereden bundan haberi olsun? Yani niye onun e, altmış senedir birikimini veya şey edeceksin, mahvedeceksin? Yani gurbetçi altmış senedir, yazımda da yazdım, köşe yazımda da, yani altmış senedir böyle bir zorunluluğunda kalmamıştır. Holdinglerde doksanlı yıllarda gitti. seksenli yıllarda akrabalar para koparttılar. Şu anda en zor durumdalar. E niye bu altı buçuk milyon insan var burada? En azından bir, bir buçuk milyon arasında hesap var Türkiye'de. Bunlar bundan etkilenecekler. Ve Türkiye'de iki yüz elli milyon T L'lik bir e, milyar T L'lik gurbetçilerin paralarında hesap olduğu tahmin ediyor. Daha da fazladır. Ya bu yaklaşık otuz milyar euro demek. E ne yapıyorsun? Diyor şu anda dövize ihtiyacın var. Gurbetçi gidiyor Türkiye'ye, gidebilirse bankadaki parasını marasını çekiyor. Ne yapıyor? Kapatıyor hesabı. Kapatıyor. Ama hesabı kapattığı zaman ne oluyor? Hesap adres değişikliğini yapmadığı için hesap kapatmanın bir e, manası olmuyor. Geçen videomda belirttim onu. Çoğu kişi bu yanlışı yapmış. Gelen yorumlardan veya özel mailden bana yazanlardan. E, gurbetçi bilgilendirilmemiş. Ne yapacağını bilmiyor. Gel bana bin euro ver avukat diyor. Veya işte öbürü diyor yüz elli iki yüz euro ver veya yüz euro ver. Sana dilekçe yazayım. E, ne gerekiyor? Yazsa da bir faydası olmayacak şeyleri yaptırıyorlar gurbetçiye veya yapıyor. Bunun için bunun ertelenmesi lazımdı. İnşallah Cumhurbaşkanımız bunu erteleyecektir. Erteleme yapacaktır. Özellikle beş ülke için e, büyük bir ihtimal erteleyecek. Ama diğer ülkelerin de buna dahil edilmesi lazım. Ki yazımda da belirttim. E, tahminim onlardan da dahil edilecekler olacaktır veya tümden olacaktır. Yani bazı kişiler, bir milletvekili arkadaşımızın da şeylerini söyledi, baktım. Yani birkaç ülkeyi değil, herkesi dahil etmek gerekiyor. Yani devlet baba nedir? Devlet baba babadır. Baba evlatları arasında ayrım yapmaz. Burada gurbetçinin bir tanesini bile bunun dışında bırakırsan, mağdur edersen olmaz. Onun için Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda ve Avusturya yapacaksan diğer elli üç ülke artı İngiltere, İsviçre, onları da yapacaksın. Zaten İngiltere'de ve İsviçre'de Türklerin en fazla para, en fazla paraları var. Oradakiler zaman kazandılar. O Türkiye'den olup da orada parası olanlar o işlerini halletmişlerdir. Burada gariban gurbetçinin beş on bin eurosundan daki bilgileri bilgi, dışarıya verip de oradan şu anda alacak bir şey kalmaz yakında. Onu da söyleyeyim yani. Bana niye böyle konuşuyorsun diyorlar. Biliyoruz arkadaşlar. Yani en fazla İngiltere ve İsviçre'de paralar. Onlarda da paylaşım yok bu sene. Sen Norveç'te, İsveç, İsveç'te, Danimarka'da, Finlandiya'da git bir bankaya elli euro yatıramıyorsun. Nereden geldiğini soruyor sana. Yani Türk'ün nerede parası olacak buralarda? Ha, buradaki Türklerin orada parası olur. Oradaki İsveç'te, Danimarka'da özellikle oradakilerin olurlar. Ha, ne olur? Bunlardan da vergi dairelerinin problemleri olur. İşte şusu busu olur. Bunların oturumları dahil bazı ülkelerde, Rusya gibi, Çin gibi ülkelerde hapse girenler de bu konuda rahatça olacaktır. Gurbetçiyi buna atmamak gerek. Fırsat verin, iki bin yirmi ikiye kadar erteleyin. Ben size bundan sonra gurbetçinin basit şekilde nasıl işlemleri yapacağını da bildiririm. Yani konuda bir şeyim var. Burada yani anlatabiliyorum. Yani bu e, Gelir İdaresi Başkanlığı bu konuda geç kalmış. Yurt dışı akraba topluluklar, U O T D sistemi, diğer kuruluşlar, elçilikler, konsolosluklar gurbetçiyi bilgilendirmemişler. Gurbetçinin burada suçu yok. Bilgilendirseydiniz. Ama bilgilendirmiyorlar. Çünkü genelde de bir şey var. Gurbetçi düşmanlığı var Türkiye'de maalesef arkadaşlar. Yani bu iyi bir şey değil yani. Gurbetçi fazla paralı görüyorlar. İşte oh diyordu, başına geldi, iyi geldi diye yorumlarda görüyoruz. Arkadaş kurtlar, gurbetçi en zaman zor zamanında Türkiye'ye her zaman döviziyle, diğer yatırımlarla katkı sağlamıştır. Parasını biriktirir burada. Sosyalden bile para alsa, sosyalden aldığı paradan bile artırıp getirip Türkiye'de bankaya yatırıyor veya gidip orada bir şey alıyor. Yani yabancı turist üç yüz beş yüz euro bırakırsa sana geldiği zaman tatilinde gurbetçinin bıraktığı parayı biliyorsunuz. Bütün yatırımı da Türkiye'de. Yani bu bir, bir buçuk milyon civarında bir hesap Türkiye'de açılmış. Bunu göz ardı etmemek lazım. Gurbetçiye sahip çıkmak lazım. Biz de gurbetçiyi savunuyoruz.
Arkadaşlar savunmak zorunda. Burada yine söylüyorum, Taka Gazetesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Ve ne diyorum, sizler adına bir sayfaya yaklaşık yazıma, köşe yazıma yer ayırdılar. Ve o milletvekili bakanlar tuttu, her şey kesin önüne gitti. Video bu on dördüncü videom bu konuda. bir Eylül'den itibaren hiç kimse daha başlamadan bilgilendirmeye başladım. Niye? Hatayı gördüm. Ben de ilk defa duydum. yirmi beş Ağustos iki bin yirmide broşürü görünce rehberi, gurbetçiyi bilgilendirme gereğini hissettim. Ve elimden geleni de yaptım, yaparım da. Dediğim gibi çözüm kafamda. Niye çözüm kafamda diyorum, inanmazsınız bana diyeceksiniz. Bazılarınız var kafamda çözüm. iki bin on beş yılında üç Kasım seçimlerinde mektup geldi sizlerin evlerine. Parti baş, AK Parti'den. Mektubun mucidi benim. Onu da ben iki bin on iki yılında kendi seçim programında kullanmıştım. Evlere mektup yazmak, bir sayfalık mektup. Ondan sonra ne oldu? Her zaman o mektubun oluşturulmasında katkım oldu. Diğer yıllarda da geldi. Evet, mucidi benim. Bu şekilde, aynı şekilde bu e, otomatik bilgi paylaşımında en kısa yoldan ne yapılması gerektiği şu anda kafamda oluştu. Bunu rapor halinde eğer erteleme olursa iki bin yirmi ikiye kadar hükümete ileteceğim. Ha, bir şey olur, bu kolay şekilde gurbetçi bu zor durumdan kurtulur. Amacımız bu. Arkadaşlar, videomun sonuna yine bazı resimler koyuyorum ve videomun özellikle not kısmını okuyun, yazılı kısmını, oradaki linkler de var. Bu arada da e, e, kanalıma abone olup zili tıklarsanız daha erken haber alırsınız bazı şeylerden. Yani çok büyük ilgi var, onu görüyorum ki yedi saatte dört bine yakın seyredilen videom oldu en son videom. Bu da benim gibi dört bin kişi tarafından, yani benim gibi sıradan bir e, YouTube'la ilgilenen kişi için büyük rakam ki son birkaç ayda başladım bu YouTube işine ve basbayağı da iyi gidiyor. Eğer, eğer böyle abone olursanız veya zili tıklarsanız dediğim gibi sizin faydanıza bilgi sahibi olursunuz. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.